Cefanın, minnetin adıdır bu aşk. Zilletin, firkatin adıdır bu aşk. Rahatı bırakıp, zorluğu alıp, çilenin, hasretin adıdır bu aşk. Bir ateş ki cana düşmüş yanıyor. Yanan hararetin adıdır bu aşk. Sınır tanımayan, kararsız olan, çeşitli haletin adıdır bu aşk. Hak, hukuk ne varsa hepsini atıp candan feragatin adıdır bu aşk. Bütün varlıklardan uzaklaşarak herkesten uzletin adıdır bu aşk. Anlatamaz aşkı kimse dil ile, kederin, hayretin adıdır bu aşk. Maşukun sıfatı, aşığın aşkı, aşkla maşuk zatın adıdır bu aşk. Aşk nedir bilenler aşık oldular. Tevhidi Vahdettin adıdır bu aşk. Sorulursa Eşrefoğlu Rumi'ye, dost ile vuslatın adıdır bu aşk.